Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görseliyle hem de lezzetiyle favoriniz olacak, hazır önümüzde bayramken gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz gül baklava tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Baklava hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtamızı, 50 gram tereyağımızı, bir dolu yemek kaşığına tekabül ediyor. Bir dolu yemek kaşığı yoğurdumuzu, 2 yemek kaşığı sirkemizi, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, yarım çay bardağı oda sıcaklığındaki sütümüzü, yarım çay bardağından biraz fazla oda sıcaklığındaki suyumuzu ve bir fiske tuzumuzu alalım. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız tariften güzel bir sonuç elde etmezsiniz. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve hamurumuz toparlanana kadar kasemizin içerisinde yoğurmaya devam edelim. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar 4-5 dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız tariften o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumu yeteri miktarda yoğurduktan sonra silindir şekli verdim ve bir hamur kesme kartı ile 15 bezeye böldüm. Daha pürüzsüz bezeler elde edebilmek için hamurumu dıştan içeriye doğru kıvırarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelere ekleyebilirsiniz. Bütün bezelere şekil verdikten sonra bol nişasta ile tatlı tabağı büyüklüğünde açtım ve aralarına nişasta serperek üst üste ekledim. Bütün bezelerimi açtıktan sonra taban kısmına streç film sermiş olduğum tepsimin üzerine aldım. Arasına bir kat daha streç film serdikten sonra kalan bezelerimi de tekrar tepsiye aldım. Son olarak streç film ile üzerini iyice kapattıktan sonra bu şekilde buzdolabında bir saat dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa hamurunuzu bir gece önceden hazırlayıp baklavanızı ertesi günde hazırlayabilirsiniz.
Hamurlarımı 1 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra ilk etapta bolca nişastayla açmaya başladım. Yufkalarımı büyüttükçe nişasta miktarını azalttım. Bu açma işlemini yaparken oklavanız ne kadar kalın ve uzun olursa hamurunuzu o kadar kolay açarsınız. Açma işlemini mutlaka sıcak bir yerde yapmanızı tavsiye ederim. Baklava hamuru soğuğu sevmediği için eğer soğuk bir yerde baklava yufkalarınızı açarsanız yufkalarınızda yırtılmalar olacaktır. Yufkamı yeteri miktarda açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla 4 parçaya böldüm ve daha sonra videoda gösterdiğim gibi şekil verdim. Bu şekil verme işlemini yaparken mutlaka yufkamızın orta kısmı çukur kalacak şekilde hazırlayalım. Şekil vermiş olduğum yufkalarımın orta kısmına iri çekilmiş cevizimi ekledim. Ve daha sonra kenar kısmındaki fazlalıkları içeriye doğru katlayarak kapattım. Ben bu tarifte ceviz kullandım. Sizler dilerseniz aynı tarifi fındıkla ya da iri çekilmiş antep fıstığıyla da hazırlayabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Videoyu çok uzun tutup sizi sıkmamak adına sadece iki yufkanın yapım aşamasını sizlerle paylaştım. Bütün baklavalarıma şekil verdikten sonra eritip süzmüş olduğum 300 gram tereyağımı üzerine gezdirdim. Kullanacağınız yağın mutlaka ılık olmasına dikkat edin. Eğer sıcak yağ kullanırsanız baklavanızın üzeri çabuk kızaracaktır ve içi hamur kalacaktır. Üzerindeki köpüğünü ve altındaki tortusunu mutlaka alın. Eğer yağınızı süzmeden kullanırsanız baklavanız piştikten sonra üzerinde siyah lekeler oluşacaktır.
Baklavalarımı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda 20 dakika pişirdikten sonra fırının ağzını hiç açmadan dereceyi 160'a getirdim ve 40 dakika daha pişirdim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Tatlımız pişerken biz bir yandan şerbetimizi hazırlayalım. Uygun bir tenceremin içerisine 4 su bardağı toz şekerimi aldım. Üzerine 5 su bardağı suyumu ekledim. 3-4 damla limonumu sıktıktan sonra şekerim eriyene kadar iyice karıştırdım. Daha sonra ocağıma aldım. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynattım. Daha sonra orta ateşe getirdim ve şerbetimi 20 dakika daha kaynattım. Tatlımızın sıcak, şerbetimizin sıcak olması gerekiyor. Tatlımı fırından aldım. 5 dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledikten sonra sıcak tatlımın üzerine sıcak şerbetimi gezdirdim. Tatlımın şerbetini döktükten sonra benim zamanım olduğu için bir gece dinlendirdim. Eğer sizin zamanınız yoksa 3-4 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Baklavamı bir gece dinlendirdikten sonra son olarak üzerini toz antep fıstığı ile süsledim. Şerbetini tam çeken, çıtır çıtır bir el açması baklava. Hem lezzetiyle hem de görseliyle çok beğeneceğiniz bir tarif. Sizlere şöyle baklavamın iç dokusunu da göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.